Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkur oyununu oynuyoruz. O zaman uzatmadan hemen geçelim. İlk başta burada lazerlerimiz var. Buradan atlayarak geçiyoruz. Hop, hemen geçtik. Tamam, şimdi buradan atlayalım. Buradan atlıyoruz şu anda. Ne olduğunu bilmiyorum. Kedi tırmanma şeyine benziyor. Hop. Hoppa. Şimdi lollipoplardan atlıyoruz arkadaşlar. Bu arada ben oynarken siz de abone olup beğenmeyi unutmayın. İnşallah benim böyle çektiğim videoları beğeniyorsunuzdur. Ve konuşurken lollipopları da atlattık. Bu kırmızı şeyleri atlatacağız. Hoppa, hemen atladık. Oy arkadaşlar. Ne oldu, bir anda öldüm. Heh. <laughs> Ay. Hop. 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 Ay, inanamıyorum arkadaşlar. Niye böyle oldum? Heh, geçmişim. Heh, şimdi aşağı doğru iniyorum. Normal merdiven gibi <laughs> iniyorum şu anda. Evet, burayı da geçtik. Ve hoppa. Burada helal lan Leni sana yazıyor arkadaşlar. Ve böyle bir parkuru daha geçmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok öpüyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize bakın.